Kıymetli gençler merhabalar. 64 nolu çekilişimiz vardı ama bunu açıklamak nasip olmadı. Uzun bir aradan sonra nihayet bunu açıklayacağız. Samet Bulut bize bu kitabı göndermişti. Kendisine geçen sene çekilişlerle bir hediye kitabımız olmuş ve yazın bana yazmıştı. Hocam eğer çekilişlere devam edecekseniz ben size bir kitap göndermek istiyorum. Bu kitabı bana kargoladı. Şimdi kısmetse bunun çekilişini yapacağız. Öncelikli olarak şuradan bir bunun şöyle linkini kopyala diyeyim. Simpler sitesinde şunu bir yenileyeyim bakalım bir şey olacak mı? Yok, tamam. YouTube çekilişi yapacağız, evet. Aynen. Linki diyor buraya yapıştır. Yapıştırdım. Evet, çok güzel. Tamam. Aynen. İleriye basıyorum. Sonrasında kazanan sayısı 1 olacak. Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Başka ekstra bir şey yapmamıza gerek yok. İleri tuşuna basıyorum. Ücretsiz yapacağız zaten. 500'den fazla yorum olmadığı için. Evet, şimdi ilerliyor. Yorumları çekecek. 81 adet yorum varmış. Harika. İşlem tamam mı? Tamam. Buraya tıkla diyor. Tıkladım. Okey. Geri sayım süresi var aşağıda ama muhtemelen siz onu göremiyorsunuz. Aha da şu an okey. Çekilişi başlat diyor ve başlatıyorum. Evet, şimdi bir takım isimler dönecek. Burada kendi isminizi görebilirsiniz, göremeyebilirsiniz. Çok hızlı dönüyor çünkü. O açıdan kalbinizde bir şey oluşmasın. Evet. Cephe çevre veya çepeçevre katıldım yazmış. Şimdi bu arkadaşım bana Instagram'dan adını, soyadını, telefon numarasını ve açık adresini yazması lazım bir sonraki pazartesi gününe kadar. Yani ayın 29'una kadar. Eğer bu işlemleri gerçekleştirirse kendisine kitabı kargolayacağım ben. Gerçekleşmezse kitabı tekrardan çekilişe koyacağız. Şu an 65 nolu çekilişte zaten kanalda yayında olacak. 3D yayınlarına ait AYT VDK'yı veriyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.